Hayırdır Asiye abla, bir şey mi oldu?
Oo.
Yo, öylesine çıktım. Siz nereye?
Sinemaya. Bak bu samanları görüyor musun? Nefise'nin döşeği olacak bunlar. Hadi eyvallah, yürü.
Sefer. Dur bir dakika, ben de geleyim.
Bu ne ya?
Hiç. Tas işte.
Ye.
Şimdi yalnız. Kim bilir belki. 1, 2, 3, 4. Aman.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ulan! Lan lan lan! Lan lan! Çekil lan! Yürü lan! Yürü! Yürü lan! Yürüyün lan! Yürüyün! Lan lan!
Ne kavgacı palyaçosun sen. İyi misin? Kanıyor.
İyi misin Refik?
İyi.
Sen de öde oğlum şunların parasını ya. Hadi Asiye abla gidelim.
Gidin siz, vazgeçtim. Eve gideceğim ben.
Hadi yürü.
Ye.
Sendin demek.
Ne dersin? Olur mu?